Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Kaldırın. Kaldırın oğlum. Kaldırın.
Kaldır.
Oğlum bize sor.
Bir saniye, şu üst-
Pardon.
Oğlum beş bin doları bulabildin mi? Baksanıza bir.
Kendi adamımızı soymaya mı kalktık şimdi biz?
Adem sen misin lan?
Oğlum adam baygın baksanıza.
Kafam ağrıyor.
Adem sen misin?
Benim benim evet.
O muyuz?
Bizim post cihazı olacaktı. Dur bakayım şurada bir. Post cihazıyla çekelim.
Ay yavru.
Dur, dur kardeşim dur. Yan koltuk boş mu? Beraber bankaya gidelim. Dur oğlum ne yapıyorsun araçtan?
Musti.
Kimde kimlerde silah var?
Bende var.
Mustafa sende var mı? Kimde yok?
Kardeşim. iki bin dolar versene kardeşim. <laughs> Evde çoluk çocuk çıkart.
Neredesiniz oğlum?
Depo yoluna çık gelmediniz mi hala?
Geldik.
Ben yoksunuz. Abi araba geliyor oğlum, yavaş geliyor.
Oha.
Bunlar bizi nasıl alacak hepimizi?
Öyle lan.
Ne yapacaksınız biliyor musun?
Bir saniye dur.
Bu beni arkada bıraktı.
Atla.
Alın abi onunla.
Bu kim lan bu? Bu kim?
Sana abi. Ya şu tipine bak, Allah çarpsın onu
Bu yatan kim? Bu yatan kim Allah aşkına? Bu yatan kim?
Mustafa Mustafa.
Ya bırakın bunu.
Erdo, Erdo beni kucaklaman lazım.
Efendim?
Beni, beni kucaklamanız lazım.
Seni nasıl kucaklayacağım ben şimdi?
F üç. Mercedes kalsın, yapacak bir şey yok, alır, alırız. Onu alamayız çünkü anahtar yok.
Mustafa gezdiririm ben seni yavrum.
Evet.
Bu ne lan?
Kimi aldın?
Üst, üstte biri canlandı.
Can hemen canlanınca gidiyor mu silah falan?
Beyler risk alalım mı?
Oğlum bunu da ben benim araba...
Hı.
Böyle mi gidelim?
F tamam. Kim bayılanlar tamam mı?
Can senin arabayı sürebiliyor mu ben?
Bir de
Bana yetki verebilir
Bence direkt hastaneye gidelim ya.
yok abi, anahtar yok.
Erdo arkadan ittir lan. İttir ittir arkadan ittir.
Tamam risk alalım.
Oğlum yandan değil yan. Yandan değil arkadan ittireceğim.
Lan bütün oğlum bütün botlar çöktü mü lan?
Bunları alalım mı lan?
Sonra maske tak da bu arada.
Ben de takayım mı?
Aynen takın takın maskelerinizi.
Erdo.
Neredeyim oğlum ben yine?
Oğlum araba mı?
Biz kaç bin dolar için bu hediye çekiyoruz çok merak ediyorum ben.
Ya eğlencesine yapıyoruz ya, çeksin. Şimdi şarkı açmayayım ben, onu söyleyin.
Hı. Yok yok açma kanka.
Tamam.
Erdo yeter artık senin üstünde taşıdın.
Yazıyorum o zaman şimdi.
Yazın E teslim ol. Slash E boşluk teslim ol.
Siz ama maskeleri çıkartın ama siz.
Aynen.
Maske yok bende.
Biz takalım.
Şurayı bir maymuncuklasam mı lan?
Bu ne lan böyle?
Ver kasayı patlatıyorum.
Sus lan Reyna.
Anlamadım.
Nasıl çıkıyor ya?
Sus. Konuşma.
Kişinin korku belli. Bu hangi A bir Türkçe?
<laughs>
Ha, direkt yazdım oğlum, ne yapıyorum? Ben de uğraştım.
Evet. Hazır mıyız?
Şablon kartı olay
Abi yapma, gözünü yağını yiyeyim yapma. Dur dur.
Discord.
Abi yapma abi. Kapatıyorum buradan.
Beyler, Ee,
Şş, gözlüklü. Bana bak lan. Seni o marketin önünde görmüştüm. Artistik yapıyordu. Push ne oldu? Ha?
Oğlum, eee, geçen artistik yapanlar bunlar mı lan?
geliyor konuşuyorum şimdi polis.
Ha, bu mu lan? Bu ikisi mi lan bunlar?
Burada bir, bir yaşı büyük bir abimiz varmış. Kimmiş o?
Kim? İhtiyar kim? Mu? Ha.
Şu yanımdaki ihtiyarı alın.
Bu saçtan sakaldan belli olmuyor mu oğlum?
İhtiyar.
Şşş, güvercin tayfası.
İhtiyar.
<laughs> Yalarım tüyleri.
Bu herhalde korkudan bayıldı galiba. Bunun yüzüne bir tutuşalım.
Abi bir iki tane mermi salsana aşağı.
Bırakayım gel.
Beyler bunu önceden halletmemiz gerekmiyor muydu? Maskeli beşleri Irak.
Lan
Dur lan şuradan yiyecek bir şeyler alayım. Acıktım.
bana bak.
Söyle ihtiyar.
Yeter mi?
Bak namlunun
Yeter yeter.
Yoksa daha
<laughs> şu aramızdaki tek deli namlunun ucundaki mermi.
Yeter abi.
Akıllı ol.
Tamamdır.
İşte o mermi de bizde olduğu için ona göre konuşacaksın
Beyler
Geldi polisler geldi.
aslanım.
polis geldi, beyler polis geldi beyler.
Şu bunak herifi başımdan alın.
Tamam sessiz ol.
Tamam şimdi ses olun beyler.
Hı.
Oo, dur dur.
Mamur.
Mamur.
Mamut mu?
İşte senin yavaş
Mamur mamur.
Ay pardon.
Hakan yavaş.
Memur bey ne yapıyorsunuz ya?
Merhaba.
Aklımız gitti.
Amiralim <laughs> biraz hızlı girdin olaya.
Ana o bir şey söyleyeceğim.
Abi bir şey diyeceğim. Sen şu tanıyor musun abi?
Şu kafanızda saç olmayan mı?
Yo yo.
Ayıp oluyor.
Kime?
Ha varmış üç tane.
Ayıp oluyor.
Mamur Bey nasılsınız?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ortadaki pala bir şey, o bıyıklar ne öyle ya? B M C tamponu gibi yemin ediyorum.
Ya bir saniye arkadaşlar. Siz ne istiyorsunuz şimdi bana onu söyleyin.
Para.
Para.
Para yok.
Abi ne diyeceğim? Ben bunları akrabamdan daha yakın tanıyorum
Para yok mu?
Para vermem.
ya bunları.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Çok özür dileyerek araya giriyorum. Şimdi para yok dedin ya bak. Şu arkadakini kulağına bak, elimi götürüyorum şu an.
Evet.
Bak şimdi götürüyorum.
Arkadaşım okey bir anlaşmaya varalım. Ben size para verirsem bir saniye.
Ha tamam.
Ben size para verirsem e, güven çıkışı sağlamam.
Tamam tamam, güven çıkış haricinde ne veriyorsun bize?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
İki rehinemiz var.
<laughs> Bak bir dakika bir dakika diyor ki güvenlik sağlamam diyor ya, gülesim geldi.
Şu camları kırın da.
<laughs> Ya bak o bu adam da ayakta duramıyor.
<laughs>
Bunu kim polis yaptı ya?
Camları kırdım.
Bu eee ekip
Tamam reis kızma.
Sakin ol.
bu arkadaş yeni herhalde.
Yo.
Mamur.
Arkadaşım neyse tamam. E, ne
Sana
Güven çıkışı, güven çıkışı dışında bana ne veriyorsun?
istiyorsun? Güven ne istiyorsun onu söyle.
Fark etmez, ne veriyorsan ver.
Güvenli çıkış ve para.
Para veremem.
Para olmuyor, para olmuyor.
Para ver para.
Para.
Ne, ne veriyorsan ver, fark etmez.
Lan.
Memur bey.
Ne demek lan?
Hayır söyleyin yani.
Memur bey. Tamam, söylüyorum.
E, Air kaldırmayacağım, kapan koymayacağım. Bu kadar.
Başka? Başka ne yapacağım?
Onu koymuyoruz zaten.
Zaten de zaten ne yapayım?
Silahlarınız ne kesin?
Bizi takip etmeyeceksin.
Aynen tamam. Bir de şey vereyim.
<laughs>
beş saniye şey.
Tamam o kabul kabul tamam.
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 Yo artık Direkt bize vursunlar.
D S M G verelim.
Sen sus lan.
Ee, yok, Sen sus lan.
Bir saniye bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Amirim memurun konuşurken sana ne oluyor?
Arkadaşlar özür dileyerek araya giriyorum da. Memur bey yanınızda içecek yiyecek bir şey varsa bir zahmet olmazsa alabilir miyim?
Yok
Ha, market içindeyiz. Tamam gel ben vereyim gel gel Allah.
<laughs> Yiyecek bir şey.
Mamur.
Silahınız ne sizin?
Allah var ya.
Tabanca.
Bizim mi? Ahmet abi. Ahmet abi sen az sola kay.
Glock var tamam.
Yok ya. Glock mu?
Aa Glock.
Glock Glock Glock.
Ben de Glock bu arada Deagle sıkacağım haberiniz olsun.
koydum oraya.
Oo bak ne diyeceğim.
Oh.
Mamur.
Mahmur tamam mıyız? beş saniye.
Bir, bir şey, bir şey söyleyeceğim. Bak
etmiyorsunuz.
Amiralim sen yetkili bir abiye benziyorsun.
atletli, Tamam mı? Bak kel, kel atletli hiç iyi durmuyor. Bu adamı almayın yalnız.
Arkadaş
Bir saniye, tamam, ee,
Amirim sen yetkili bir abiye benziyorsun. Bir zırh atalı oradan.
Raptor'la sen mi geldin?
Allah Reyne'nin kafası güzel ha.
Tek
Abi bir dakika şuraya bir bakayım.
Evet çekeyim mi?
Yok yok çekme çekme.
Lan.
Memur bey.
Görev başında yemek yenmez.
önünde- Gözümün önünde hamburger yiyorsunuz canım çekti ya.
Reyne
Duyuyor musun?
Reyne.
Efendim abi. Efendim Yunus abi.
E, herhangi bir sıkıntın var mı?
Vay abi çok korkuyorum.
Az önce kulağına çektim memur bey o var.
Okey. Ee, bu sizi salınca
Bak sağ tarafa kesin tamam mı? Sağda Raptor var.
Olur oradan da şey polis karakoluna geçelim.
kesin.
Yandan.
Hayır sa- sana demiyorum. Gerizekalı insan.
Ha.
Reyne'ye diyorum.
Gerizekalı mı? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ee.
Sen ne dedin? Bir dakika.
Ha, bak şimdi onu demeyeceksin. Şimdi ben bu Reyne'nin boğazına
Sen ne dedin? Bir dakika.
Ya bak.
bacağımı sokmam mı? Aç lan ağzını.
Ona bir bakayım buradan.
Bakın.
Ne dedi?
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika dur şimdi dur dur.
diyeceğim, bir dakika. Bir dakika. Ben e, bana beyefendi diyeceksiniz lütfen. Beyefendi diyeceksiniz bana. Arkadaki aç gelmiş lan buraya.
Oha, oha. Cebinden muz çıkar. Cebinde de muz taşımazsın lan.
Ha memur sinirlendi. Oo, hu, atarlı memur.
Bak bak bak.
Mahmut.
Ee?
Oha. Ne oldu lan? Dur çektim çektim.
Lan palamam.
Gırtlak yapıyorlar.
Yok konuşamıyor.
Reyne sağdaki Raptor'a gideceksin.
Tamam,
Çıkışınız verildi. Çıkabilirsiniz şu an.
Tamam. Aha, aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen aynen.
Çıkın çıkın. Hadi hadi hadi.
Olumlu kaybedersen
Ş- bana bak.
Görüşürüz amiralim.
Bizi takip etmeyin.
Aynen aynen.
Kolay gelsin memurum.
Amiralim, amiralim biraz uza.
Beyler.
Mahmur beş saniye sayıyorum bekle.
Memur beş saniye sayacağız gelme.
bir, iki, üç.
Anasını. Salaklar birbirine çarpıyor bas.
Sıkayım mı lan?
Hayır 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 dur.
Bunlara ne zaman sıkacağız? Beyler onu belirleyin. Bunlara ne zaman sıkacağız?
Ha, iyi o zaman gezelim biraz.
<laughs>
İnşaata çıkayım mı ilk önce?
Çık, çık, çık.
İnşaata çıktım ya geçen.
Çık.
Çık da dikkatli ol.
Tamam.
İnşaatta bir tur atalım zaten arkadaki o Raptor giremeyecek inşaata.
Aynen aynen.
Aa Raptor kayboldu lan.
Eyvah.
Senin amına. Hani beni tokuyor. İstis beni, mıskır beni.
Can inşaata çıkma boş ver.
Yok abi yok çıkayım.
Sağa çek polis sağ.
Oğlum sen
Mamur.
sen çıkamayacaksın buradan belli oldu. Düz yolda gidemiyorsun da.
Buradan çık buradan çık buradan.
Mamur bir tık ayıp oluyor da. Siz bilirsiniz yani.
Amiralim.
Seni kullanacağın arabayı sikeyim.
Can. <laughs> Aslında adamlar bizi yakalayamayacak. Normalde.
Zorla yakalatacak amına.
La diğeri Mefta.
Bas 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 bas.
Vallahi zorla yakalatacak amına.
Tamam bu salak <laughs> diye ne oldu?
Oğlum bunu tekere bir koysak var ya bu bizi yakalayamaz ha.
Sıkayım mı lan şuna?
on dakika oldu mu lan?
Yok yok.
Sağ çek.
Yo.
Ya oğlum.
Sağ çek motoru.
Yapma yapma.
Dur çekiyorum bir saniye.
Sağa mı çekeyim?
Sağa çekip dursana sonra devam et.
Sağa yanaşsak.
Sağa çekip dur devam et.
Durma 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 devam et. Öteki gelecek. Öbürü gelecek öbürü gelecek durma.
Beyler burada kaza yapabilirim.
Yapma.
Yat aşağı.
Devam et. Helal lan. Aha, bas, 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 Bas.
Oğlum gitti gitti gitti.
Tökezledi bas.
Atlattık atlattık.
Buyurun.
Abi ben şuyum abi, özledim abi şunları.
Kenzo bir şarkı aç kopalım ya.
Gel gel arabaya gel. Var.
Fall into the sweet restart, chilling by myself with a P cut. Be smart T V projecting the go yard. Go.
Beyler adam soymaya gidelim mi?
Yine dört saat adam aramayalım şimdi bak.
iki üç arabayla gidelim ya.
Hadi gidelim o zaman. Takip edin.
Tek araba sarmıyor.
Hadi gidelim.
Oğlum kim vurdu lan benim? Stopu kim kırdı?
Gelin devam edelim.
Alors, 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 qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes.
Abi sen yapacaksan ben bırakayım.
Fark etmez ya.
Hayırdır amına koyayım.
Lan arada bana saplıyor ibneye bak. Neredeler?
Beyler, Beyler yoksunuz orada. Toplamanın oradayız şu an.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Kaldırın. Kaldırın oğlum. Kaldırın.
Kaldır kaldır.
Oğlum bize sorguna geldiler beyler.
Bir saniye şu ışığı sıkmam lazım.
Coştur coştur.
Neresi neresi neresi?
Oğlum karşında silahlı adam var lan.
Kokain toplama mı?
Beyler, sakin ol, sakin ol.
Oğlum adam telsizine davrandı.
Sakin ol.
Al.
Telsizine mi davrandı?
Telsizine davrandı.
Sakin ol la.
Sakin, sakin olun.
Sakinim ben ya. Tedbirliyim sadece. Şuradan her şeyini alıp kırsanız.
Ne kadar ayıp.
La kime, kime soyuyorlardı la burada o bayana?
Birisini
Bu arkadaş ellerini kaldırıyordu.
La kardeş seni mi soyuyorlar?
Yok abi dans ediyorduk ya.
Tamam.
Beni öldürdü.
Bindirin onları ya.
Evet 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 çabuk ol. Nerede durdular?
Foş foş.
Bak Mont Cilat yazıyor ya.
Mont Cilat yazıyor ya evet.
Tam onun oradayız.
Mont
Keri insana keri.
Mont Cilat yazan yer.
Aa.
Hayır.
Yürüyerek Yürüyerek gidemez miyiz?
Düşündüğüm şeyi yapma. Hayır hayır.
İmkanı yok.
A- arabanız çıkar herhalde ya.
Bekle.
O kadar şey değil.
Yok, öyle yapmayacağım.
Hızlı gidiyorsunuz.
Keriyi sarsmak lazım.
Çıkmaz ki daha nasıl çıksın araba?
Zor geriye çıkamazsın. Bununla.
Allah Allah Hikmet'e bak. Oralarda dolanıyor.
Silahları çekin elinize de.
Tüh.
Beyler oradan giderseniz
Herife baksana sıçan gibi nasıl
Şey beni arkaya doğru şey yapmamaya çalış. Dilo ben arkada şey yapmayayım. Buraya geçelim.
Bize gelmiyor Can. Çok ters.
Bize gelmiyor.
Aynen ikiniz aynı araca geç.
Aynen kardeşim.
Zaten bir sıkıntı oldu mu?
Ben zaten bir action durumunda zaten.
Aynen.
Ben herkese bütün herkese konumu sallayacağım zaten.
Bir dakika.
Aynen.
Bir kişi gördülerse eğer. Deriz eşkalini verdi arabanın.
Beni gördüler zaten ya telsize basarken.
Telsize basarken gördüyse sıkıntı yok.
Bir şey diyeyim mi? Ben gördüm zaten. Ben de
Aynen. Bizim B M W
Yani şey motelde tarayabiliyor muyuz?
Yok.
Arkadaki araç bizden, eleman kayboldu.
Soner abi sen arabadasın ya, nereye gittiklerini görüyorsun bak seksen metre kaldı.
Aynen abi açsana.
Yani.
Gelsene, nereye işaretlemişler?
Adamın donuna kadar alıyorlar, bir de üstüne takip ediyor ya.
şey çekelim.
Ben bir şey demiyorum artık o adama.
Ne diyorsunuz?
Kanka çekelim de kaybedersen çok büyük kaybın olur ama.
Bunlar-
Olsun baba ya ne olacak?
Malikaneye girdiler.
Malikaneye mi gidiyorlarmış?
Veya bir
Geliyorum şu an.
Aynen aynen malikaneye geldiler. Soner abi seni eve götürdüler. Fik, Fikman mı?
Finchman.
Dikman mı?
Fikman.
Fikman mı ne bir şey.
Fikman.
Bizden birini gözlüyor. Kim o taksın amına? Maskesi.
Adamı getiriyorum ben.
Tamam sen getir.
Bunlar bayağı kalabalık.
Ama rol gereği bilmiyorum ki abi.
Oğlum bunlar kişi.
Evde oha lan bunlar kaç kişi?
Dur bakayım. Gel bakayım.
Ana oğlum ben bunları tanıyorum.
Tamam.
Aa bak bizim mekaniğe gelen kız.
Bunlar geçen düğüne gittiğimiz şeyler ya.
Burasıydı galiba.
Soner abi. Patron.
Duydunuz mu?
Kim bu?
Kişi baygındır komutanı şuradan.
Ya şey biz
Maymun.
Ben öldüm zaten ya.
dağdan tepeden izliyorduk.
Ben yeniden canlanıyorum.
Ee, bir iki araba yan yana geldi.
Ben canlanıyorum.
Bu işte bunlar bir tane adam el kaldırdı.
Beni, ben, beni dağ, beni dağ başında bıraktılar ondan.
Arabadan soymuşlar. Şey otun orada.
Ha. Sonra abi.
Biz de aldık bunları.
Bu nasıl bir çirkinlik ya.
Slash kişi baygındır komuta
Bunları aldık şey yaptı. E işte yaka paça böyle direkt
Ne?
Slash
ellerini kaldırıp şok oldular biraz.
Şey diyor- bir şey diyorsa slash kişi baygındır komuta at.
Sonra silah doğrulttuk tabii biz de. Bunlar da şey yapıyor. Telsiz telsizine davrandı biri. Direkt vurdum onu.
Ne yapıyorsun?
Yardım edin soyuluyoruz gibisinden bir şey söyledi.
Abi
Vurdum onu. Diğeri de soyuyorlar bizi mi?
Beyler beni de alın bana da verin bari bir şeyler.
Yani çabuk olun bu ne dedi telsizden.
Çabuk olun gibi bir şey dedi.
Aynen, ben de onu da vurdum.
Biz bunu- Buna da ateş ettik.
Sen neredesin?
Ben şu an
Onda, onda da adam.
Soyulan adamı bıraktık.
hastaneden çıktım garaja gidiyorum arabamı alacağım.
Adam soy galiba korkusuyla soyulduğunu söylemedi.
Şimdi Dilaver'cim belki adamın telsizdeki ışını senin merminden daha kuvvetlidir, ona güvenmiştir.
Yani yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Yani tersine davrandı, ben direkt vurdum.
Tabii tabii.
Benim canımı tehlikeye atıyor sonuçta.
Belki Süpermen gelecekti bir anda.
Yani bir de çok pis takip edildik. Yani
Soner abi.
Evet.
ya, ya, hallettik aynen.
İzimizi kaybettik ama ya, gelmedi.
Dağdan tepeden geldik. O yüzden biraz geç geldik ya.
Bassana abi bas bak kişinin durumu nedir diyor bas.
Avlandınız ya.
Slash do.
Ha avlandık ya.
Slash kişi baygındır.
Stres attık.
Boşluk kişi baygındır.
Yazdın mı abi?
Yazdım yazdım.
Ya, soyuyor orada millet.
Komutanım keseyim mi parmaklarını?
Ha adamları gördüm lan, arabaları buraya geldi, garaja koyuyorlar.
Akşama parmak yahni yapalım ya.
Soner abi.
Emniyet Genel Müdürüm isterseniz aşağıdaki güzel aletlerle uyandırma seansı.
Abi.
Aynen abi slash
Ben de onu düşündüm ya. Ne bunun yarısı mermi mi?
Soner abi duyuyor bizi.
Evet.
Pardon pardon.
Soner nasıl?
Aman aman.
Bir memeler akü mü bağlasak ya?
Soner abi.
Ha.
Bunun böyle fotoğraflarını çekin.
Soner abi.
Böyle üstü çıplak tipsizin atın sonra bir köşeye gitsin, tanımıyorum.
Evet. Söyleyin lan.
Fotoğraflarını dağıtırız şimdi.
Abi orada deponun önünde kalan kim? Mustafa abi sen misin?
Çok abartmadan Dilaver.
Gelsene
Sınırları zorlama.
Tweet'e atma da.
Yo, o boyana yapsın. O boyana tadında yapar.
Tadında yap o yani.
Abla
Finkman neredeydi ya?
biz şu bölgeyi biraz kontrol etsek mi acaba?
Gitmeyin oraya boş ver Metoğlu.
Tabii tabii. Üçümüzü bir çözülsün.
Bakalım. Evet.
Siz ne taraftasınız?
İçeriden çıksınlar.
Kardeş adın ne? Şu, şu profilden çekeyim bir de. Kardeş adın ne?
Ha, isim Tufan. Senin adın ne?
Tufan.
Motele doğru.
Bu arada bana sıra verse
Çabuk Ganyan ayaklarınız çıkıyor bak.
Daha vermedim.
Gözlüklerimi çıkarayım dur.
Tabii tabii.
Ha, çıkardım.
Kaş kontrol.
Bir dakika.
Kaş kontrol.
Kanka bir pistol ne kadar?
Başarılı tamam.
Şey,
Ha,
Tamam.
Tamam siz
Benim de
Çok büyük bir kaybımız yok ki.
bizde dost olabilirsiniz.
Pala bıyıklarım değil bu arada güzel.
Aynen, sıkıntı yok
Eyvallah.
E, soy- soygun yapalım, yapalım.
Bu adam yağla bezenmiş bir bıyık.
Soygun yapmaya av, ava çıkarken avlandık ama.
Gidelim ya.
Ya
Biz ne yapalım?
Kuytu köşe bu kuyuya bir yere yatalım ya.
Bizim nasıl yakalandığımızı hiç şey yapmayın bile. Sormayın bile.
Bulurlar zaten her türlü bulurlar.
Yakınımdan çekil. Hop.
Öldüyseniz rolü unutmak zorundasınız o- son on beş dakika içerisinde.
Hadi bay bay biz. Halı temizlemeydi.
Bay bay.
Bundan yapacak bir şey yok.
Dağ taşa gideriz ya.
Benim motel nerede lan?
Biz bunun üstüne baktık mı? Alırız gerçi.
Hangi sensin lan?
Nereye gidiyor bunlar ya?
Hangi sensin?
Buyum.
İniyorum.
Elini kaldıran mı?
Aşağıda. Ha.
Atıyorum pistolü, okey mi?
Sen bir bak üstüne.
At at.
Dur dur ben de atayım Can, bana da ver.
Ben pistolü attım. Yere attım pistolü, aldınız mı?
Bunlar abiyi arıyorlar şu anda.
Al kanka pistolü.
O bayan adamı çakmağı verse, varsa alsana bana.
Dur.
Neyi tutayım?
Beyler suyu olan var mı?
Ee, yarası abi.
Suyu olan varsa alayım.
Gel.
Bunun içinde mermi var mı Can? Kimin de bu silah?
Pistolde vardı, sağ üstten bak.
Attım yere.
Bakayım sağ üstten.
Şu anda.
Yok yazmıyor. Pistol mermisi olan var mı?
Al. Alamaz hadi lan. Erdoğan B M W'de misin?
Şurayı da düzelteyim, yönetim yayın yapayım adını.
Öldük.
Ne oldu lan?
Ha, Memurum.
Beyefendi. Nasılsınız ve yollarda niye duruyorsunuz?
Valla hastaneden çıktık, arabamız yok. Dilenci değiliz.
Garaja mı yoksa motele mi?
E, E, motele kadar atarsanız.
Atla. Atlayın bırakayım sizi.
Hop kırmızı şortlu.
Bir şeyiniz var mı beyefendi?
Eyvallah memurum, teşekkür ederim.
Ne demek.
Aha beni alan adamlar burada lan.
Abi onlara bulaşamazsın artık, hatırlamıyorsun.
Hadi hadi devam.
Onlar beni hatırlıyor ama.
Bir silahçıya sürsene önce.
Sen devam et.
Neyse artık yapacak bir şey yok.